Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Abla merhaba. Sana bir arkadaşımın yaşadıklarını anlatacağım. Üniversite 2. sınıftayken bir arkadaşımla birlikte eve çıkmıştık. Adıma Serpil diyebilirsiniz. Arkadaşımın adına da Banu deyin. Banu'nun 1. sınıftan beri görüştüğü bir erkek arkadaşı vardı. Birbirlerini çok seviyorlardı. Bunlar 2. sınıfın ortasına doğru ayrıldılar. Neden ayrıldıklarını bilmiyorum. Banu hiç anlatmadı bana. Artık eskisi gibi sevmediğini söylemişti. Başka bir sebebi var mıydı bilmiyorum. Ama çocuk hala Banu'nun peşindeydi. Sürekli farklı numaralardan arıyor, bazen kapıya kadar geliyordu. Banu her gün en az 2-3 tane numara engellerdi. Kapıya geldiğinde perdeleri ışıkları kapatır, karanlıkta beklerdik gitmesini. Geldiğinde kapıcıya güller ve hediyeler bırakıyordu Banu'ya vermesi için. Birkaç kez söylemiştim, Banu bir şans daha mı versen, bu çocuk seni çok seviyor demiştim. Banu asla olmayacağını söyledi. Ben de ısrar etmedim. Sonuçta beni ilgilendiren bir durum yoktu ortada. Bir akşamüstü Banu kırtasiyeye diye çıkmıştı. Yolda eski erkek arkadaşıyla karşılaşmış. Çocuk yalvarmış buna. Beni 5 dakika dinle. Sonra zaten bir daha karşına çıkmayacağım demiş. Banu da öyle deyince 5 dakika konuşalım o zaman demiş ve çocuğun arabasına binmiş. Çocuk Banu'ya artık olmayacağını anladım. Seni daha fazla üzmek, yormak istemiyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bir daha karşına çıkmayacağım demiş. Ama ondan bir hatıra olarak bir saç telini istemiş. Arkadaşım bunu son derece masum görmüş. Saçından bir tel koparıp ona vermiş. O da saç telini bir peçetenin arasına koymuş. Bunu ömrüm boyunca saklayacağım. Senden kalan son hatıra demiş. Banu eve gelip anlatmıştı bunu bana. Ne kadar da takıntılı bir çocuk bu. Saç telini ömür boyu saklayacak mıymış yani dedim. Bilmem öyle dedi. Saklayacak herhalde. Aman ne yaparsa yapsın, karşıma bir daha çıkmasın da. Sen de bunlardan çok yoruldun. Sana da bir özür borçluyum. O her geldiğinde senin de canın sıkıldı. Senden de özür dilerim dedi. Önemli değil Banu, ben seni düşünüyorum. O çocuğun bize bir zararı yoktu zaten. Kapıda bekleyip giderdi. Şimdi o da olmayacak. Hakkınızda hayırlısı artık dedim. Bunun üzerinden sadece 3 gün geçmişti. 3. günün gecesinde pijamalarımı giydim yatacaktım.
Banu çıktı odasından. Dışarıya çıkmak için hazırlanmış. Saat gece yarısını geçmiş, 1.30'a geliyor. Hayrola Banu, bu saatte nereye böyle dedim. Eski erkek arkadaşıyla görüşeceğini söyledi. Onun adına da Ali diyelim. Ali ile görüşeceğim. Onunla buluşmak için hazırlandım dedi. Ali mi? Siz ayrılmamış mıydınız? Son kez veda konuşması yapmıştınız. Ne oldu ki birdenbire dedim. Onu çok özlediğimi fark ettim. Beni onun kadar kimse sevemez. Bu devirde bu kadar değer vereni nereden bulacağım dedi. Peki neyle gideceksin bu saatte? Otobüste olmuş yok ki dedim. Taksiyle gideceğim. Aradım şimdi taksiyi dedi. Öğrenciyiz bilirsiniz. Kıt kanaat geçiniyoruz. Banu taksiye hiç binmezdi. Fuzuli harcama hiç yapmazdı. Hatta ben bir şey alacağım zaman ne gerek var? Ay sonunu getiremeyiz böyle derdi. O zaman onu diyen Banu bugün gecenin yarısı taksiye binip erkek arkadaşının yanına gidiyordu. Sabah bile bekleyemeyecek kadar ne olmuş olabilir ki? Dikkat et kendine, çok gecikme dedim. Gecikmem dedi ama sabah 5 olmuştu geldiğinde. Merak etmiştim onu, hiç uyuyamamıştım. Anahtarın sesini duyunca kalkıp çıktım odamdan. Ne oldu Banu, iyi misin? Her şey yolunda mı dedim. Yüzünde güller açıyordu Banu'nun. Her şey yolunda. Birlikte bir mekana gittik. Çok güzel eğlendik. Biraz da içtik. Gidip yatmak istiyorum. Sen de yat, ben iyiyim gerçekten dedi. Seni çok merak ettim. Defalarca aradım açmadın dedim. Ortam çok gürültülüydü, duymamışım. Kusura bakma. Hadi iyi geceler dedi. Böyle tutarsız davranışları olan birisi değildi ama karışamazdım. Ben onun ailesi değildim. Sadece ev arkadaşıydım. Öğleye doğru Banu çıktı odasından. Yine şıkır şıkır hazırlanmış. Ali'nin yanına mı dedim. Evet, birlikte yemek yiyeceğiz dedi. Maşallah, Allah muhabbetinizi arttırsın. Ne hediye aldı da böyle aklın başından gitti dedim. Yok ya, ne hediyesi. Ben onu aldığı hediyeler için sevmiyordum ki. Dedim ya sana, böyle değer vereni bu devirde asla bulamam. Görmüyor musun, dünyanın çivisi çıkmış. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Ben böyle bir hayat istemiyorum. Ben Ali'yi istiyorum dedi. Mutluysan sorun yok. Sevindim senin adına dedim. Teşekkür ederim. Darısı senin başına. Bir arkadaşı var, istersen ayarlayabilirim sana dedi. Yok yok, ben böyle iyiyim. Sevgili falan hiç uğraşamam şimdi dedim. Banu o gün de çok geç geldi. Bu geç gelmeleri artık adet olmuştu. Sonra da gelmemeye başladı. Haftanın 2-3 günü erkek arkadaşında kalıyordu. Ben yalnız kalıyordum. Bu durum canımı sıkmaya başlamıştı. Çünkü yalnız kalmak hem korkutucu hem de sıkıcıydı. Banu'yla konuştum bu durumu. Banu, burası otel değil. Ben artık yalnız kalmak istemiyorum. Tek başıma çok sıkılıyorum dedim. O zaman bundan sonra daha çok sıkılacaksın. Çünkü ben onun yanına taşınıyorum dedi. Banu, sen iyi misin? Ailen geldiğinde ne yapacaksın? Her sene geliyorlar. Seni evde göremeyince ne olacak dedim. Onlar geleceği zaman geleceğim tabii ki. Sen de benim en yakın sırdaşım olarak hiçbir şey çaktırmayacaksın dedi.
Banu, ben yalan söyleyemem. Eski düzenimizi bozmayalım. Yine istediğin kadar görüş onunla. Ama akşam eve gel. Bu evde yaşadığını unutma. Onun yanına taşınmayı da çıkar aklından. Bak başına bela alırsın sonra dedim. İlla ki de gideceğim dedi. Önüne geçip tutamam ya. Eşyalarını hazırlayıp çıktı evden. Bomboş evde kaldım. Ben ne yapacağım şimdi dedim. Kiramı nasıl ödeyeceğim? Faturalarımı nasıl ödeyeceğim? O varken her şeyi ikiye bölüyorduk. Ona güvenerek çıkmıştım eve. Bunların hepsini tek başıma karşılayamazdım. Yeni ev arkadaşı bulmak da bir zaman alacaktı. Ne yapacaktım o zamana kadar? Aileme anlattım durumu. Arkadaşımın yurda geçtiğini, bir daha dönmeyeceğini söyledim. Elimizden geleni yaparız kızım, daha fazla göndeririz dediler. Durumları çok yoktu ailemin. Onlara yük olmak en son isteyeceğim şeydi. Ama bu konu fazla uzun sürmedi. Bir gün okula çıkarken binanın önünde Banu'yu gördüm. Merdivenlere oturmuş ağlıyordu. Banu, iyi misin? Ne oldu sana, o mu bir şey yaptı? Hadi yukarı çıkalım, yukarıda konuşalım dedim. Banu'yu alıp yukarı çıkardım. Yüzündeki ve boynundaki morluk dikkatimi çekmişti. Banu ne yaptı sana? Anlat, söyle bana dedim. Erkek arkadaşı yapmış evet. Ama Banu'nun gözüne perde inmişti. Onunla hala barışmak istiyordu. Açıkça söylemiyordu ama sözlerinden niyetini anlıyordum. Bana haksızlık etti. Anlayacak haksızlık ettiğini. Kapıma gelip pişman olacak, yalvaracak. Bensiz yapamayacak dedi. Yapamazsa ne olur Banu? Ne olacak bu saatten sonra? Evlenecek misin sanki? Tekrar onun yanına mı gideceksin? Şimdi bunu yapan yarın daha fazlasını yapacak. Sana karışmıyordum ama bu kadarı fazla Banu. İzin vermeyeceğim gitmene. Onunla görüşmene izin vermeyeceğim. Bu çocuk çok tehlikeli. Sonunda çok pişman olacaksın dedim. Haklısın dedi ama hak vermediğine eminim. Tekrar birlikte yaşamaya başladık. Sabaha kadar ağlıyor, depresyona giriyordu. Ne okul umrundaydı ne de sınavlar. Her sabah uyandığında rüyasını anlatıyordu. Hep de Ali'yi görüyordu rüyasında. Ondan başka bir şey düşünemiyorum. Rüyalarıma girmese belki daha kolay unutacağım. Ama her gece rüyalarımda ya evleniyoruz, ya nişanlanıyoruz ya da nikahımız kıyılıyor. Banu, kızacağım sana artık. O salağı unutacaksın. Arkana bakmayacaksın. Derslerine, okuluna bakacaksın. O seni çoktan geride bırakmış bu hareketiyle. Sen de onu bırakacaksın. Kendine yakışanı yapacaksın. Onu unutmaya çalışacaksın, çabalayacaksın, tamam mı dedim. Elimden geleni yapacağım dedi. Onu bırakıp okula gittim. Döndüğümde masanın üzerinde bir kağıt vardı. Beni merak etme, Ali'nin yanındayım. Banu'yu yine defalarca aradım.
Yok, açmıyordu telefonu. Gece yarısı bir mesajla dönüş yapmış. Beni merak etmene gerek yok, biz çok iyiyiz. Ali ile birlikte kalıyorum. Sonra konuşur anlatırım yazmış. Mesajı okuyunca çok üzüldüm. Her şeye rağmen nasıl gider ona? Telefonumu açmadığı için ard arda mesajlar attım. Banu eve dön, Banu ondan sana hayır gelmez, kendine dikkat et. Bir sürü şey yazdım. Dönüş yapmadı bana. Fakültede karşılaştık. Peşinden koşup durdurdum. Beni gördüğün halde selam bile vermiyorsun. Ne yaptım ben sana? Niye konuşmuyorsun benimle? Telefonlarımı da açmıyorsun dedim. Ali kızıyor seninle konuşmama. Bana attığın mesajları gördü. Haklı o da. Ne yapsın yani çocuk? Bunları göre göre konuşmamıza izin mi verecek? Bundan sonra görüşmesek çok daha iyi olur dedi. İzin vermek falan, sen bayağı onun prangaları altına girmişsin. Tuvalete giderken de izin alıyor musun dedim. Terbiyesizlik etme. Ben onu seviyorum. Yakında ailemle de konuşacağım. Biz ciddi düşünüyoruz. Okuldan sonra evlenmek istediğimi onlara da söyleyeceğim dedi. İyi madem, aynı evde yaşadığınızı da söylersin dedim. Suratı kireç gibi oldu. Onu tehdit ettiğimi düşündü. Tehdit etmemiştim ama. Ben böyle bir şey söylemem. Onu zor durumda bırakmak istemem. Sadece anormal bir şeyler olduğunu anlıyordum. Banu bunu yapacak insan değildi. Ali'nin çok yakın bir arkadaşı var. Benim de onunla az çok muhabbetim vardı. Onunla görüşüp sordum. Açıkça sormadım, ağzını aradım. Banu ile Ali nasıl? Araları iyi mi dedim. Gayet iyiler, ciddi düşünüyorlar. Evlilik yolundalar dedi. İyi bakalım, hayırlısı olsun. Benimle görüşmüyor Banu dedim. Haberim yoktu bundan dedi. Hiç inandırıcı söylememişti. Niye yalan söylemişti ki? Senin bildiğin bir şey mi var? Bunların arasında başka bir şey mi oldu? Banu'nun hamilelik durumu falan mı var? Nedir yani bu kız bundan vazgeçemiyor? Banu böyle biri değildi. Çok değişti dedim. Ben bilmiyorum. O onların arasında dedi. Bence sen her şeyin farkındasın. Ali sana her şeyi anlatıyordur. Banu'ya kötü davrandığını, şiddet uyguladığını biliyorum. Ona rağmen kız peşinden ayrılmıyor Ali'nin. Neden sence dedim. Söyledim ya bilmiyorum dedi. Yalan söyleme, bildiklerini anlat bana. Söz veriyorum ben kimseye anlatmam. Beni tanıyorsun zaten dedim. Çok zor laf aldım ağzından ama aldım. Banu'dan aldığı saç teliyle ona büyü yaptırmış. Büyüyle bağlamış kendisine. Bak kimseye söylemeyeceksin, aramızda kalacak. Söylediğime pişman etme beni dedi. Tabii tabii, pişman olmazsın dedim. Onun yanından ayrılır ayrılmaz Banu'yu aradım. Nerede olduğunu öğrenip yanına gittim. Yanında Ali vardı. Konuşmamızı istemedi. Banu da konuşmak istemedi. Bizim konuşacak bir şeyimiz yok artık. Derse yetişmemiz gerekiyor zaten dedi. Öyle mi? Ali ile ayrıldığında onu ayıracak 5 dakikam vardı.
Bana da vardır dedim. Banu'yu kenara çekip konuştum onunla. Banu, bu çocuk sana büyü yapmış. Sen demedin mi saç telimi aldı diye? O saç telini kullanarak bağlama büyüsü yaptırmış. Senin o yüzden böyle gözün kör oldu. Ucunda ölüm olsa yine yanında buluyorsun kendini. Sence de garip değil mi zaten? Son zamanlarda şu yaşadıklarını bir düşün. Sen böyle biri miydin? Kendine bunu yaptıracak kız mıydın? Ali'den kurtulman lazım. Sana olan son arkadaşlık görevim de bu olsun. Seni bu konuda uyarmak zorundaydım. Gerisi sana kalmış. Bunu çözmeye mi çalışırsın? Bile bile ateşe mi yürürsün? Senin bileceğin iş. Kendine iyi bak dedim ve oradan uzaklaştım. 1,5 ay geçti aradan. Banu yanıma tekrar yerleşti. Onun gerçek yüzünü görmüş. Büyü ters tepmiş galiba. Banu onu kötü görmeye başlamış. O da yaptırdığı büyünün azabını erkenden çekmeye başlamış. 2 kere trafik kazası geçirmiş. Bir kere kolunu sıcak suyla yakmış. Evde cinleri gördüğünü söylemiş. Banu da haklı olduğumu anlayıp yanıma döndü. Bu işten en çok zararlı çıkan Ali oldu. Çünkü şu an hala Ali'nin akıl sağlığı yerinde değil. Korkunç bir hikaye değil biliyorum. Gençlere ders olması açısından paylaşırsanız çok sevinirim. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah.